Türkiye'nin beşinci en uzun mağarası Karabük'te bulunuyor. Mencilis isimli bu mağara, Karabük ilinin Bulak Köyü sınırları içerisinde yer alıyor. Mağaranın yalnızca bir ve ikinci katı oluşumunu tamamlayarak fosilleşmiş durumda. Burada damlataş oluşumlarından sarkıt, dikit ve sütun örnekleri bulunuyor. Günümüzde mağaranın yalnızca orta katı ziyaretçilerine açık durumda. İki farklı girişi olan Bulak Mencilis Mağarası'nın tamamını gezmek isteyen ziyaretçilerin toplam üç yüz seksen metrelik bir yolculuk yapması gerekiyor.